Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Çok kolay bir patlıcan salatasının tarifi var. Onu size vermek istiyorum. Önce patlıcanı yıkıyoruz. Böyle bir büyük bir patlıcanı. Önce ikiye bölüyoruz, sonra yarım halkalar halinde kesiyoruz. Biraz tuz ve 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip iyice karıştırıyoruz. Şimdi bunu tavada pişirseniz olur, fırında ya da benim gibi böyle kızartma makinesinde de pişirebilirsiniz. Patlıcanların hepsini pişirdikten ve soğuttuktan sonra 2 domates alıyoruz ve böyle büyük büyük kesiyoruz. Önceden yıkanmış marul yapraklarını böyle elimle parçalıyorum. 2 diş sarımsak, 2-3 yemek kaşığı mayonez, tadına göre biraz tuz ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Ama burada mayonez biraz az olduğu için ben daha da 1 yemek kaşığı ekşi krema ekledim. Ya da siz hepsini mayonezle yapabilirsiniz sadece.
İyice karıştırdıktan sonra servis yapabilirsiniz. Çok kolay bir tadı da çok güzel olan bir salata tarifi. Mutlaka denemenizi isterim. Yapanlara önceden afiyet olsun.